Merhaba Erol.
Merhaba.
Bugün burada ne oluyor? Bir kısaca özetleyebilir misin?
Tabii bugün Çankaya Belediyesi'nde örgütlü olduğumuz Genel İş Sendikası Bir Nolu Şube üyeleriyle Çampaş'ın bir toplu sözleşme süreci devam ediyor. Yaklaşık 2 aylık bir süreçtir devam eden bir toplu sözleşme sürecinin arabulucu sürecine geçişi yapıldı. Bununla ilgili üye arkadaşlarımızın tamamını Çankaya Belediyesi'nde çalışan bütün emekçi dostlarımızla beraber sürecin gelindiği son noktayı birlikte paylaşacağız. Öneriler ve bundan sonraki izleyeceğimiz yolla ilgili istişarelerde bulunacağız.
Peki Erol, bu süreçte bir yol ayrımı olacak galiba. Şey olarak bu süreçten ne kazanacaksınız? Herhangi bir şey kazanacak mısınız yoksa bu sürecin sonunda bir grev var mı?
Sonuç itibariyle yasal süreç devam ediyor. 60 günlük normal süreci tamamlandı. Geriye kalan bir 28-29 maddemiz var. Bunun devamını getirmeyi umut ediyoruz. Arabulucu süreci tamamlanana kadar Sodemsen'le görüşmelere devam edeceğiz. Fakat normal süreç tamamlandığı zaman tabii ki işverenin bize karşı olan yaklaşımını da gözetleyerek işçi arkadaşlarımıza beraber, üyelerimize beraber bir karar alma durumuna geldiğimizde kendileriyle istişare ederek yine grev kararı alınması noktasına geldiğimizde dediğim gibi belediyeye hep beraber gidip grev ilanımızı asmayı planlıyoruz. Şu anda herhangi bir ayrım noktası tam anlamıyla yaşanmış değil ama yaşandığı takdirde de dediğim gibi işçi sınıfı gerekli hareketi sergileyecektir.
Teşekkür.